Temel Bilgi Teknolojileri 2 dersi Ünite 5 E-öğrenme ile ilgili bir soruya bakalım. Sınıf içinde öğretici ve öğrenenlerin yüz yüze gerçekleştirdikleri geleneksel eğitimin bilgisayar ve internet ortamında aynı işlevsellikle oluşturulabilmesine olanak sağlamak amacıyla geliştirilmiş öğrenme ortamlarına ne ad verilir? A. Eş zamanlı öğrenme ortamları. B. Eş zamansız öğrenme ortamları. C. Sanal öğrenme ortamları. D. Kişisel öğrenme ortamları. E. Sosyal öğrenme ortamları. Sınıf içinde öğretici ve öğrenenlerin yüz yüze gerçekleştirdikleri geleneksel eğitimin bilgisayar ve internet ortamında aynı işlevsellikle oluşturulabilmesine olanak sağlamak amacıyla geliştirilmiş öğrenme ortamına sanal öğrenme ortamları adı verilir. Sanal öğrenme ortamlarında fiziksel öğrenme ortamlarından farklı olarak eğitimin içinde gerçekleştiği fiziksel mekanlar bulunmaz. Öğretmen ve öğrenenler birbirleriyle yüz yüze değil, iletişim araçları yardımıyla uzaktan eş zamanlı ya da eş zamansız iletişim kurarlar. Dolayısıyla soruda verilen tanım sanal öğrenme ortamlarının tanımıdır ve doğru cevabımız C şıkkıdır.